Şimdi tedavi diye bir şey var. Tıpta, zahirde. Tedavi yok mu? Ne yapıyorsun? Hemen mi iyileşiyorsun? Allah böyle yaratmış. Allah'ın hükmüdür bu. Yavaş yavaş. Ya da hızlı iyileşip ama bir şekilde direkt hop diye iyileşmezsin. Tedavi göreceksin. Maneviyat da öyledir. Maneviyatta nefis unutma bak. Hastalıklı nefis sahibiyiz ya, esfelin emmardan bahsediyorum. Baş bu. İlk nokta bu. Çıkış bu. Ama bu insanların özelliğinde bize ne diyor kitap? Bunlar diyor kendilerince, yani bizim için diyor bunu. Esfelin ve emmar için diyor. Bunlar kendilerince direkt Allah'a bağlı olduklarının hissiyatıyla yaşıyorlar. Araya o yüzden mürşidik sokamıyorlar. Sözde var, özde yok, özde. Peki ne lazım? Tedavi lazım. Ama uzun. Burhan kardeşim uzun sürüyor, uzun. Nefis değil peki aceleci. Nefsin özelliği ne? Hemen olsun. Hemen bana zenginlik, dünyada öyle değil mi? Yaşıyorsun, dünyada yaşıyorsun. Şu işim olsun diyorsun. Hayırlısını nefis düşünmüyor. Bu olması lazım. Bir hastalığa vuruluyor. Ne diyor? Hemen şifamı istiyorum. Ya da işte bir ticaret yapacaksın. Hemen olsun. Hayır, hiç arada yok. Bizim hakikatimiz bu. Sofi de o yüzden gönlüne giremiyor mürşidin gerçek manada. Direkt şimdi Allah'a bağlı olduğunu düşün şimdi. Sözde, dilinde sultanım sultanım var Sofi'nin. Bak dilinde var. Kalbinde yok. Kalbi hakikati işte aldı mı? Tedavi olduk mu? Olmadık. Bak dikkat. Tedavi olmadık. Ne yapıyoruz? Hemen istiyoruz. Bu sefer hakikatimizden de haberimiz yok. Bunlardan haberin var mı senin? Yok. Dinliyorsun şu anda. Şu anda haber alıyorsun. Televizyonu açtın sanki birisi çıktı sana şey anlatıyor. Din anlatıyor. Bu moddasın. Ama senin hakikatinde şu var. Rabbil Alemin beni biliyor ama sen de zannediyorsun ki ben de onu biliyorum. Sultan arada yok, yok. O yüzden istifade edilmiyor mürşitlerden. Gerçek manada. O yüzden bu bize gelen size gelmiyor. Biz bak bildiğimiz için sebebe sarıldık. Benim güneşim, benim öğretmenim, benim doktorum oldu. Şimdi bu boyuta geçemediğin zaman anladın mı? Direkt zaten yüceltmelere girdiğin için dilin ama. Kalpte onun yakınlığı yok ki. Otomatikman mürşidin nazarı da otomatikman hani anlatıyoruz ya zıt oluyor. Himmeti be himmeti olmaz. Edemez. Tutar seni ancak. Tutar seni. Yıllar geçer aynı kafada dönersin. Bunu da anlattık. Yıllar geçiyor. Sofi kardeşim aynı kafada yaşıyor. Yani halbuki dinleşme, dindarlaşma. Bu da bir günümüz Türkiye'sinde anlattım değil mi? Şekillen dindarlaşma çok makbul. Kalbi dindarlık az var, az. Çok az var. Terbiye tezkiye yok ki.
Şekil aldanmak çok kuvvetli bizde. Amellen aldatıyor şeytan. Burası kimsede yok ki zihinde. Beni şeytan kandırıyor diyen yok yok. Herkes direkt Allah'a bağlı olduğunu, yakın olduğunu iddia ediyor. Hangisi bu? Esfelin emmare. İlk giriş kapısı değil mi bu zaten? Bu adam şimdi doruğu yaşıyor. Bunun tedavi olması için ne lazım? Uyanması lazım. Uyanmadıktan sonra tedavi kabul edemezsin. Dilin başka söyler, kalbin başka söyler. Piyasa bu. O yüzden çok yakınlık yok. İlmi yakın dediğimiz mevzu yok. Aynel yakınlık yok. Hakkal yakınlık yok ki. İmandaki taklidi iman, tahkiki iman. Kitaplar böyle söylüyor. Herkes tahkike geçmiş. Şimdi tahkiki iman hissiyatıyla yaşıyorsun ya, taklidin olmadığı için de dilin farklı, kalbin farklı. Burayı anladın mı? Bunun tedavi olması lazım. Bunu ama şimdi işitiyorsun. Bunu eğer Allah sana nasip etse, bunları bile işite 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 ne olacak biliyor musun? Bunlar böyle sindireceksin, sindireceksin. Tabii Allah yardım edecek. İşte o zaman ne diyoruz? Kendini kınayan. Bak, Bismillah girdin içeri. Gönüle girmektir levvame. Burayı anladın mı? İlahi yardıma ulaşmaktır levvame. Allah esferinden emmareye Allah hayat yani vaat ettiği için zaten veriyor. Yemeğini, içeceğini, her şeyini veriyor. Hastalık verse şifa da verebiliyor. Veriyor yani, anladın mı? Bu ölçü değil. Asıl levvame kapısından geçmektedir marifet. O gönüle girmektir. O zaman işte benim gibi düşünmeye başlıyorsun. Bu anlamaya giriyor. Buna da ilmi yakınlık deniyor. Öteki taraftan geçemediğin sürece işittiğin her şeyi dinlersin, dinlersin. Sonra kendine döndürüldüğün zaman şimdi rahmet oluyor. Rahmet kapısı açılıyor. Seyrettiriyorlar bize, öğretiyorlar bize. Kapıya bak sen. Ondan sonra zaten mesele. Oradan girdiğin zaman mesele. Anladın mı? Oradan girdiğin zaman mesele. İşte o levvame kapısı gerçek manada mürşidin himmetine, bereketine gerçek manada girmedir. O zaman zaten insan taklit şuurunu anlıyor, taklidi iman olduğunu anlıyor. Çünkü kendini kınayan nefsi Allah levvame diyor. Esferinden emmareye demiyor ki. Levvame kendini kınayan diyor kitap. İlim bize levvame diyor. Ama şimdi levvame kapısından girmeyince sen dinledin de kendini kınadın. Ondan bir şey yok, onda fayda yok.
Otur otur her gün dinle. Yaşamadıktan sonra, bu senin kalbine akmadıktan sonra düzelmez insan. Levvame kapısından, yani mürşidin gönlüne girmesine giremiyor. Giremediği zaman da ne oluyor biliyor musun? Belirli bir zihniyetine bir şey var. Kendince zaten alime sormuyor, şeyhe sormuyor, salihe sormuyor ki. Kendi dünyasında yaşıyor. Kendince işte ben güzel sofiyim, ben işte ibadetlerimi de yapıyorum, ben bilmem ne yapıyorum. Benlik duygusunda orada mutlu adam. Ama ilahi hakikatte kim olduğundan haberi yok. Zannı nasılmış bu ikisinin? Zannı eminler. Zanlarına göre mürşidin gönlündeler. Zanlarına göre Allah'a yakın bu iki kavim. Esfel'in de öyle, Emmar da öyle. Hatta Esfel'ini anlattım. Başka din, başka inanç, sapkın inançlar var. Onlar da kendi inançlarında ne yapıyor? Aynısını yapıyor. Kendi inançlarında örneğin diyeyim ki bir Budist, Budist'in rahibi yok mu? Var. Rahibin itikadı ne biliyor musun? Ben Tanrı'ma yakınım, Buda'ya yakınım. Aynısını al, Müslüman kimliğine bürü, o da aynısını diyor. Allah'ın nazarında ikisi de esfel-i safilin. Teki Budist, teki de bilmem ne. Hatta azaba geldiğin zaman Müslüman esfelinler, Müslüman hayat, yani Müslümanların içinde olan esfelinlerin azabı ondan daha fazla. Çünkü niye? Bu hakikatlerden uzak kaldığı için. O yüzden insan burada muhakkak kendini kınamaya ulaşacak. Ulaştığı zaman işte o zaman hep kusurlu dolaşır. Ne oluyor o zaman? Bak kusurları hakika birebir yaşıyor. Kendini kınıyor. Orijinal. İçinde yaşıyor bunu adam. Ne oluyor o zaman bak şimdi hep böyle ben bunu yapamıyorum. Bende hep eksik var. Benim niye böyleyim? Ben niye sadık değilim? Ben niye böyle gönül ehli değilim? Niye benim kalbime ilham gelmiyor? Niye benim kalbime mürşidin direkt bu adama gittiği gibi ervahı nasihat etmiyor? Bak ne oldu? Talep edebiliyor bu adam. Ama bundan önceki durumda buraya giremediğiniz zaman işitince ne oluyor biliyor musun? Tren geçiyor, inek de oradan otlanıyor, trene bakıyor. Bu modda kalıyor insan. İçine giremiyor ki. Bu böyledir. Çok dikkat edeceğiz. Çok uyanık olacağız.